Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ayvalık'ı geziyoruz. Ayvalık'tayız. Ayvalık Ayazması'ndayız. Burada Sakızlı Kaptan'ın Ayvalık'a armağanı olan teşekkür plaketi kazı çalışmalarında bulunmuş. Şu anda biz de onun önündeyiz. Ayvalık Ayazması kutsal sular buraya gelen fakirlerin, psikolojik bozuklukları olan kişilerin, şiddete maruz kalmış olanların, hastaların koştuğu, sığındığı kutsal bir yapı olarak var olmuş bir yer. Genellikle tüm ayazmalarda bu yazıyı görürsünüz diyor. Ve ayrıca çok güzel bir söz var. Sadece yüzünü değil, günahlarını da yıka diyor. Şöyle çalışma yapılan alan ve buradan aşağı doğru indiğinizde şurada çok güzel bir yazıyla beraber çeşmeyi, suyu görebilirsiniz. Buraya devam ediyoruz burada. Ayazma'nın restorasyon ve projesinin uygulanmasında yapılan işlemleri burada görüyorsunuz. Burada dua edip para dileklerinizi bırakıyorsunuz. Aynı şekilde buradan aşağı iniyorsunuz ve az önce göstermiş olduğum çeşmeden su içiyorsunuz. Elinizi yüzünüzü yıkayabilirsiniz ve dileğinizi dileyebilirsiniz, duanızı edebilirsiniz. Önceden şöyle duvarlarında yazılar varmış. Şimdi restorasyon çalışmaları yapmışlar ve tertemiz olmuş. Çok güzel olmuş. Yapan herkesten Allah bin kere razı olsun. Yaptırandan da Allah bin kere razı olsun. Burada katkılarından dolayı da Şerif Kaynar diyor. Defne Muhtar Kent ve Cem Boyner Güler Sabancı. Evet, burası bu şekilde. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.